Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. sınıf 2. ünite kuvveti tanıyalım ünitesinde son kısım olan sürtünme kuvvetinden bahsedeceğiz ve 2. ünite ile ilgili hiçbir eksiğimiz kalmayacak. Bundan önce kuvvetin büyüklüğünü ölçelim ve kütle ve ağırlık ile ilgili videolar izlemek istiyorsan da kanalıma bakabilirsin. Bu sürtünme kuvveti ile ilgili olan konu anlatımı. Yine dersimize başlamadan önce hatırlatmamı yapayım. Dersi dinlerken kesinlikle yanınızda kağıt kalem olacak ve beni dinlerken oturacaksın. Uzanmak, ayağını kaldırmak, oturmak, telefona bakmak, telefon yanında açık, hafif arkadan müzik çalarken ders dinlemek, hayır, bunları kesinlikle kabul etmiyorum. Direkt oturup beni dinleyeceksin. Şimdi zaman kaybetmeden sürtünme kuvveti konu anlatımına geçebiliriz. Şimdi bizim sürtünme kuvveti dediğimiz şey nedir aslında? Sürtünme kuvveti aslında bizim bazen hayatımızı kolaylaştırıyor, bazen de zorlaştırıyor. Yani sürtünme kuvvetinin kolaylaştıran etkileri de var, hayatımızı zorlaştıran etkileri de var. Ya da işte bir hızlı tren veya bir uçak veya bir gemi tasarımının veya bisiklet yarışçılarının neden eğilerek bisiklet sürmesi, işte futbolcuların neden kramponlarının dişli olması, kar lastiğine neden zincir takmamız veya araba motorlarını neden periyodik olarak yağ bakımına götürmemiz, bunların hepsinin sebebi aslında arkadaşlar sürtünme kuvvetidir. Bazı durumlarda biz sürtünmenin artmasını isteriz, bazen azalmasını isteriz. Bazen sürtünmenin olumlu etkilerinden faydalanırız, bazen sürtünmenin olumsuz etkinliklerine dert yakınırız. Ayakkabımız eskir, pantolonumuz eskir, koltuklarımız eskir mesela. Bu da sürtünmenin olumsuz tarafı. İşte makine parçaları aşınabilir. Bunların hepsine başlık başlık değineceğiz. Şu an biz sadece hafiften bir giriş yapmış olduk. Peki sürtünme kuvveti nedir? Önce buna cevap verin. Şimdi sürtünme kuvveti arkadaşlar cismin hareket yönüne zıt olan ve cismin hareketini zorlaştıran etkiye biz sürtünme kuvveti diyoruz. Yani sürtünme kuvveti her zaman cismin hareket yönüne zıt mı? Evet öğretmenim, her zaman cismin hareket yönüne zıttır. Peki sürtünme kuvveti her zaman hareketi zorlaştırır mı? Evet, sürtünme kuvveti her zaman hareketi zorlaştırır. Bazen çok zorlaştırır, bazen az zorlaştırır. Sürtünme kuvveti iki yüzey arasında olur. Yani katı yüzey arasında da olabilir, sıvıyla da olabilir, havayla da olabilir. Yani kısacası madde ile cisim arasında sürtünme kuvveti, yani bir direnç oluşur. Bunlardan bahsedeceğiz. <clears throat> Sürtünme kuvvetinin büyüklüğü yüzeylerin pürüzlülüğüne bağlıdır. Halı gibi çok pürüzlü yüzeylerde sürtünme fazla, buz veya cam gibi az pürüzlü yüzeylerde ise sürtünme azdır.
Bu ünitede çok fazla kıyaslama soruları görebiliriz. İşte bir arabayı belirli bir yükseklikten bırakır, bir kum zeminde, bir cam zeminde, bir halı zeminde aldığı mesafeye bakarız. Burada arabanın aldığı mesafe tabi aynı araba aynı yükseklikten bırakılmak şartıyla arabanın aldığı mesafe zeminle cisim arasındaki sürtünmeden kaynaklı değişecek. Camda işte sürtünme az olduğu için en uzakta duracak veya işte halıda sürtünme fazla olduğu için daha yakında duracak diyebiliriz. Peki sürtünme iyi midir, kötü müdür? Buna bir cevap verelim. Sürtünme arkadaşlar hem iyidir hem kötüdür. Hem iyi olan özellikleri var hem kötü olan özellikleri var. Kesinlikle şu şudur diyemiyoruz. İlk olarak olumlu etkilerinden bahsedelim. Yani iyi tarafından bakalım, sonra olumsuz tarafına bakalım. Sürtünmenin iyi ki var dediğimiz etkileri ne bakalım öncelikle. Sürtünme olmasaydı ne yürüyebilir, ne koşabilirdik? Ayakkabımızla yer arasında sürtünme bize bu imkanı veriyor. Kalemle yazı yazamaz, eşyalarımızı elimizde tutabilmemiz, kibritin yanması ve en önemlisi araçların fren yaparak durabilmesi sürtünme kuvvetinin olumlu etkilerindendir. Yani düşünün, sürtünme olmasaydı yazı yazamazdın, ayakta duramazdın, eşyaları elinle tutamazdın veya işte bir arabayla seyahat esnasında fren yaptığında tekerlekle yer arasında sürtünme olmasa araba durmazdı. İşte sürtünmenin iyi ki var dediğimiz noktalarında fren yapınca durabiliyoruz, yazı yazabiliyoruz, ayakta durabiliyoruz, eşyaları elimizle tutabiliyoruz. Bunlar sürtünmenin olumlu etkileri. Şimdi olumsuz etkilerine bakalım. Olumsuz etkilerine en çok işte biz üzüleceğiz, bir de annelerimiz üzülecek. Çünkü evdeki eşyaların eskimesinin sebebi sürtünmedir arkadaşlar. Bazen işte siz de sevdiğiniz bir ayakkabının yırtılmasına da üzülebilirsiniz. Onun sebebi de sürtünme kuvveti. Babalarınız da arabanın motoru bozulursa yağ bittiği için ona üzülebilir. Onun da sebebi sürtünme kuvveti oluyor. Sürtünmenin olumsuz etkileri, sürtünme kuvveti aynı zamanda eşyalarımızın ömrünü kısaltır. Makine parçalarının, ayakkabı tabanlarımızın veya kıyafetlerimizin zamanla aşınması ve eskimesi sürtünmenin olumsuz etkisidir. Ayrıca hareketi zorlaştırdığı için de daha fazla enerji harcamamıza neden olur. Şimdi o zaman şu ana kadar sürtünme kuvvetinin tanımını yaptık. Cismin hareket yönüne zıt, hareketi zorlaştıran etkiye sürtünme kuvveti denirdi. Sürtünme kuvveti her zaman iyi midir veya her zaman kötü müdür dediğimizde ne iyidir ne kötüdür. İyi olan tarafları da var, kötü olan tarafları da var. İyi olan taraflarını az önce saydım. Yazı yazabilmek, ayakta durabilmek, fren yaptığımızda arabanın durabilmesi. Kötü olan tarafları ise makine parçalarının aşınması, eşyaların eskimesi, kıyafetlerin zamanla aşınması. Bunlar da kötü, olumsuz etkileri. Peki Biz günlük hayatta bazen sürtünmeyi, yani hareketi zorlaştırmak isteriz, yani arttırmak isteriz. Bazen de sürtünmeyi azaltmak isteriz. Şimdi biz hangi durumlarda sürtünmeyi arttırmak, hangi durumlarda sürtünmeyi azaltmak istiyoruz, buna bakalım. Şimdi bazen hareketi kontrol altına almamız gerekebilir. Yani kaymayı engellememiz gerekecektir. Şimdi kaymayı engellemek için ne yaparsınız? O zaman da sürtünmeyi arttırmam lazım işte. Mesela kışın kar yağdığında yollar buz tutuyor. Araba lastikleri yol üzerinde kaygan hale geliyor. Şimdi ben kazalara mehal vermemek için sürtünmeyi arttırmam lazım. Yani tekerle zemin arasında sürtünme artacak ki araba kaymasın. İşte bu yüzden arabaya ben lastik takarım. Lastiklere zincir takarım. Taktığım zincir sürtünmeyi arttırır ve kaymayı ne yapar? Engeller. Aynı zamanda futbolcuların çivili krampon giymesi. Bu da işte futbolcular çim zemin üzerine koşuyorlar. Mesela bir deneyin yani. Halı saha ayakkabısı veya normal ayakkabıyla çim sahada bir koşmaya çalışın. Mesela kayacaksınız. İşte futbolcular da kaymamak için, o süratle hareket ederken kaymamak için de ayakkabı tabanlarının altında çivi vardır. O çivi de sürtünmeyi arttırır ve futbolcunun kaymasını engeller. Veya işte okul merdivenlerinde de görmüşsünüzdür. Merdivenlerde böyle siyah şerit çekerler yani. İşte yağmur yağdığında veya kar yağdığında o merdivenlerde kaymaman için kaydırmaz bant yapıştırılır. O kaydırmaz bantın üzeri böyle pürüzlüdür. O sürtünmeyi arttırır. Yani senin kaymamanı sağlar. Daha sonra halter müsabakası izlediysen her bir halterci ağırlığı kaldırmadan önce ellerini bir pudraya sokar ve hatta böyle böyle bir şeyler yapar. Ellerini gösterir. Orada da yani elinin kayganlığını alır arkadaşlar ve elini pudralar. Halteri kaldırdığında halter elinden kaymasın diye sürtünmeyi arttırmak istiyor. Yani o zaman benim bu saydığım arabalara zincir takılması, futbolcuların krampon giymesi, merdivenlere kaydırmaz bant yapıştırılması, haltercilerin elini pudralamasının sebebi sürtünmeyi arttırarak işlerini kolaylaştırmak. İşte halterci halter kaymasın diye, futbolcu kaymamak için, araba kaza yapmasın diye, merdivenlere kaydırmaz bant, çocuklar ve yetişkinler düşüp bir yerlerine zarar vermesin diye. Şimdi yukarıda verdiğim özellikler sürtünmeyi arttıran özelliklerdi. Bir de sürtünmeyi azaltan özellikler var. Tam tersini de istiyoruz bazen. Bazen öyle bir an oluyor ki evdeki bir kapıyı açıp kapattığınızda gıcırtılı bir ses geliyor. Yani bu insanı rahatsız ediyor. O sesi de işte o menteşedeki birbirine sürten demir parçalar yapıyor. Zamanla aşındığından dolayı. İşte orada da mesela sürtünme fazla olduğu için o ses çıkıyor. Orada da azaltmamız lazım. Mesela oraya yağ döker anneleriniz veya babalarınız. Neden yağ döker? Sürtünme azalsın diye. Çünkü ben orada o sesin çıkmamasını istiyorum. Az önce futbol sahasına düşmemek istiyordum. Evde de o sesin çıkmamasını istiyorum. Yani ben amacıma göre sürtünmeyi kullanacağım. Evdeki olayda sürtünmeyi ben azaltmak isterim.
Çünkü o sesi duymak istemiyorum. Veya bisiklet zincirlerini yağlamak. Aynı şekilde bu da sürtünmeyi azaltır. Ya zaten yağlamak sürtünmeyi azaltır. Daha kaygan hale gelirsin. Düşün yani bir yerde yağ olduğunu düşün, zaten videolarda falan görmüşsünüzdür. Bazen yağ sabunlu yüzeyde koşmaya falan çalışıyorlar. Şut çekmeye çalışıyorlar. Çekemiyorlar, düşüyorlar çünkü sürtünme çok az. Sürtünme az olduğu için ayakta duramıyorlar. Ayakta duramadığı için de düşüyor. Veya işte arkadaşlar valizlerin altına tekerlek takmak. Şimdi bu da sürtünmeyi azaltıyor. Şimdi valizi tekerlekle birlikte ne yapıyorsun? Daha rahat bir şekilde sürebiliyorsun. Yüzeyleri pürüzsüz hale getirmek, cilalamak, yani işte mesela bir masanın yüzeyini pürüzsüz hale getirmek. Bu da sürtünmeyi ne yapar? Azaltır. Elinize zarar vermez ve daha rahat nesneleri hareket ettirebilirsiniz. Tamam mı? Bir başka örneğimiz ise sürtünmeyi azaltmakla ilgili şey örneğini verecektim size sürtünmeyi azaltmakla ilgili. Neyse şimdi birazdan aklıma gelir. Fatih Sultan Mehmet'in gemileri karadan yürütmek için kütükleri yağlatması sürtünmeyi azaltan harika örneklerdendir arkadaşlar. Yani burada da kütükleri yağlamışlar ve gemi o yağlı kütüklerin üzerinden ne yapmış? Rahat bir şekilde kaymış. Az önce vereceğim örnekte aklıma geldi. Örneğin anneleriniz, şimdi yeni nesil beyaz eşyalarda bu var da eski, yani çoğunda yok aslında. Böyle buzdolabının, çamaşır makinesinin ve bulaşık makinesinin altını sürekli silmek isterler yani ve o işi yaparken çok zorlanırlar. Çeker, çeker, çekerler. İşte eskilerin altında tekerlek olmadığı için çekmek zor. Ama işte yeni nesil buzdolaplarının bazılarında işte altlarında tekerlek var. Böyle direkt hemen iki elinde çok hafif bir kuvvet uygulamadan buzdolabını olduğun yerden çıkarabiliyorsun veya çamaşır makinesini veya bulaşık makinesini. Bu da neyle ilgili? Sürtünme kuvvetini azaltmakla ilgili. Çünkü tekerlek olmadığında sürtünme kuvveti fazla, tekerlek olduğunda az. Sürtünme az olursa hareket daha kolay olur. Veya işte koltuk takımını hareket ettirirken de aynı şekilde altında bir tekerleği varsa o tekerlekten dolayı daha rahat ne yaparsınız? Hareket ettirebilirsiniz. Peki biz şu ana kadar hep katı yüzeyler ile ilgili örnek verdik. Başka dedik ki hava ve suda da sürtünme kuvveti var. Bunların isimleri tabii ki farklı. Hava direnci ve su direnci. Yani sürtünme her yerde kısacası. Havada hava direnci, suda su direnci var. Sürtünme sadece katı yüzeyler arasında olmaz. Cisimlerin hava ve su içerisinde hareket ederken karşılaştıkları sürtünme kuvvetine hava direnci ve su direnci denir. Koşarken rüzgarın yüzümüze çarpması hava direncidir. Denizde yürümeye çalışırken hissettiğimiz zorluk ise su direncidir. Şimdi bu dirençlerden kurtulmak için de tasarımlar var. Örneğin işte hava direncinden etkilenmemek için mesela uçakların ucu işte sivri yapılıyor. Çünkü uçağın ucunun dikdörtgen yapıldığını düşünün. Uç kısmını sivri değil de. Bu sefer hava uçağa doğru çarptığı zaman uçağı yavaşlatacak. Uçağın hareketini zorlaştıracak.
Ama tabii ben her zaman da hava direncini kolaylaştırmak istemiyorum. Bazen de hava direnci olsun istiyorum. Mesela paraşütten atlayan birisi, yani uçaktan paraşütle atlayan birisi veya uçan balonla seyahat eden birileri düşünün. Onlar da hava direncinin artmasını ister. Çünkü uçaktan atlayan kişi paraşütü açtığında normalde yer çekiminin etkisiyle aşağı doğru düşüyor. Ama paraşütü açtığında hava direnci kişi aşağı inerken hava paraşütü yukarı doğru bir kuvvet uyguluyor. O kuvvetin etkisiyle kişi yavaşlıyor. Yere yavaş ve kontrollü bir iniş gerçekleştiriyor. Eğer hava direnci olmasaydı uçaktan atlayan kişi zaten çok hızlı bir şekilde yere çarpıp vefat ederdi. Ama işte hava direncinin olduğunu ispatlayan olaylardan biri bu. Uçakta hava direncinin olmamasını istiyorum çünkü hızlıca gitmek istiyorum. Paraşütte ise olmasını istiyorum. Yani siz burada olaylara göre düşüneceksiniz. Olayda ne amaçlanmak isteniyor? Ona göre burada azaltılıyor, burada arttırıyor diye yorumlar yapabilirsiniz. Aynı zamanda işte su direnci de var suda. Su direncinden de nasıl hava direncinde bir örneğimiz daha var. Onu da vereyim. Mesela bisiklet yarışçıları böyle kendilerini <clears throat> bisiklet üzerine böyle eğerek yarış yaparlar. Onların o şekilde yarış yapmasının sebebi de rüzgar göğüslerine çarpıp onları yavaşlatmasın diye kendilerini küçültürler. Yani yüzey alanlarını küçültürler ve daha hızlı hareket etmek isterler. Formula 1 arabaları da aynı şekilde böyle öne doğru böyle üçgen şeklinde oluşturulmuştur ve aerodinamik tasarımı vardır yani. O da ona doğru gelen rüzgarın onu yavaşlatmasın diye o şekilde tasarlanmıştır. Burada biz de direnci azaltan tasarımlardan bahsettik. Artıranlara zaten paraşüt o örneğini verdik. Su direncini azaltmamız gerektiği durumlar var. Örneğin gemi suda ilerlerken su direncinin az olmasını ister. Çünkü gemi gitmek istiyor. Su direnci fazla olursa yavaş gider. Dolayısıyla olmaz. <coughs> Şimdi arkadaşlar direnci azaltan ve arttıran tasarımlar bu kadardı. Yani bu ünitenin konu anlatımında fazla bir şey yok. Sürtünme kuvvetinin tanımını, sürtünme kuvvetinin olumlu ve olumsuz etkileri, sürtünme kuvveti çeşitleri, işte hava direnci, su direnci ve yüzeyler arasındaki sürtünme kuvvetleri, sürtünme kuvvetini arttıran ve azaltan olaylar. Bunların konu anlatımı bu kadar. Daha çok soru çözmemiz lazım. Soru çözerken de düşünmemiz gerekiyor. Yine her konu anlatımında olduğu gibi şu an konu anlatımını yaptık. MEBİ'den soru çözüm kısmına geçeceğiz. Orada da her bir soruyu çözerken anlatım yaptığımız için aslında pekiştirmiş oluyoruz. Ünite özetinden bahsetmeyeceğim zaten. Evet, şimdi soru çözümüne geçebilirim.
Evet, sürtünme kuvveti soru çözümü etkinliklerle öğren. Etkinlik 1. Bakalım. Genellikle cismin hareket yönüne ters etki eden, hareketi yavaşlatan, durdurabilen etkiye sürtünme kuvveti denir. Sürtünme kuvveti farklı yüzeylerde, zeminlerde varmış olur. Şöyle yukarı çıkamıyoruz mu? Biraz küçülteceğim. Evet. Farklı zeminlerde farklı büyüklükte etki eder. Cam zemin gibi az pürüzlü yüzeylerde sürtünme kuvveti küçük olurken halı gibi çok pürüzlü yüzeylerde daha büyüktür. Sürtünme kuvveti nokta nokta ve nokta nokta ortamlarda uygular. Sıvı ve gaz. Evet, sıvı ve gaz ortamlarda uygular. Sürtünme kuvveti günlük hayatta hem olumlu hem olumsuz etkiye sahiptir. Tüm cevaplar doğru. Etkinlik 2. Futbol sahasında top kontrolü yapabilmek, düştüğünü mü düşünmen lazım? Hayır, yani işte bu olumlu bir şey. Olumlu. Sonraki bisiklet zincirinin pas nedeniyle zorlanması. Evet, bu sürtünme kuvvetinin olumsuz bir etkisi. Çünkü zorlanıyor zincir, yani pas var. Yağlaman lazım. Silginin kağıdı yırtması ve zarar vermesi. Adı üstünde kağıdı yırtmış, olumsuz etki. <coughs> Göktaşının atmosferde yanarak parçalanması. Bu olumlu etki olur. Çünkü göktaşı üstümüze mi düşsün yani? Parçalaması bizim için daha iyi. Arabaların frenleriyle güvenli şekilde durabilmesi. Bu da tabii ki olumlu. Kazayı engelliyor. Bisikletten düştüğümüzde yaralanmamız tabii ki bu olumsuz etki olur. Yaralanıyoruz. Yer sürtünmenin etkisiyle kanatıyor. Menteşeli kapıların gıcırdaması çok rahatsız edici bir ses. Olumsuz etki. Yürürken kaymamamızı sağlayan ayakkabı tabanları. Düşelim yani. Düşmeyelim değil mi? Olumlu etki. Son soru değil. Bir önceki soruymuş. Kağıda yazı yazabilmek bu bazılarınız için olumsuz olsa da genel anlamda insanlık için olumlu bir etki. Söz uçar, yazı kalır çünkü. Spor ayakkabılarının zemininde tutuş sağlaması, bu da tabii ki seni tutuyor yani, tutmayıp da düşmek mi istiyorsun? Bu da olumlu etki olur. Bu etkinliğimizde tamam. Etkinlik 3'e geçtik. Önemli bir bisiklet yarışına hazırlanıyorsun. Rakiplerinden daha hızlı olabilmek için bisikletindeki sürtünmeyi azaltman gerekiyor. Ne yapmalısın? Zinciri yağlarım. Evet, doğru. Sürtünmeyi azaltır.
Bir tane mi soru varmış? Bu da etkinlik 3'müş. Etkinlik 4. Aşağıda verilen yüzeylere tıklayınız. Rampadan aşağı inen arabanın seçilen yüzey üzerinde ilerlemesini gözlemleyiniz diyor. Buzlu yüzey nerede durdu? Oo, bayağı bir gitti. Cam yüzey, buzlu yüzey şurada falan durmuştu. Ahşap yüzey. Evet, o da burada durdu. Toprak yüzey. Bakın aynı araba aynı yükseklikten farklı yerlerde durdular. Mesela toprak yüzeyi burada durdu. Buzlu yüzeye tekrar bakıyorum. Toprak buradaydı. Buzlu yüzey ise ta işte sonuna kadar gitti. Sebebi sürtünme kuvveti. Çünkü bu yüzeyler arasında sürtünmenin en az olduğu yüzey buzlu yüzey, en fazla olduğu yüzeyde toprak yüzeydir. Dolayısıyla aldığı yolda en az toprak yüzeyde, en fazla da buzlu yüzeyde olur. Bağlam temelli sorulara bakalım. Bağlam temelli soru 1. Hafta sonu bisikletiyle geziye çıkan Kerem asfalt yolda hızlı ilerlerken toprak yola saptığında bisikletini sürmekte zorlandığını fark etti. Toprak yolda zor da olsa ilerleyen Kerem arkadaşlarıyla karşılaştı ve bisikletle yarış yapmaya karar verdi. Kerem yarışta hızlı olabilmek için sürtünmeyi azaltabilecek bir şeyler yapması gerektiğini düşündü. Yarış sonrası eve dönerken yokuş aşağı tehlikeli bir şekilde hızlandı. Yokuştan güvenli şekilde inebilmesi için frenlerini kullanması şarttı. Yokuşu güvenli bir şekilde indikten sonraki düzlükte karşıdan esen sert rüzgar ilerlemesini zorlaştırıyordu. Kerem rüzgara karşı daha rahat ilerleyebilmesi için vücudunun şeklini değiştirmesi gerektiğini anladı. Kerem'in bisiklet sürerken toprak yolda asfalt yola göre daha fazla zorlanmasının nedeni nedir? Nedir? Sürtünme kuvvetidir. Çünkü toprak yolda sürtünme kuvveti daha fazladır. O zaman cevabımız toprak yolda pürüzlülüğün asfalt yoldan fazla olmasıdır. Evet, aynen cevabımız bu olur arkadaşlar. Kerem yarışta daha hızlı olmak için bisikletindeki sürtünmeyi nasıl azaltabilir? Zincir ve hareketli parçalarını yağlayabilir. Kerem yokuş aşağı hızla inerken frenlerin bisikletini yavaşlatmasını sağlayan kuvvet hangisidir? Sürtünme kuvvetidir arkadaşlar. Fren balataların tekerleğe uyguladığı sürtünme kuvvetidir. Hani arabada da aynısı vardı. Durabilmemizi sağlıyordu. Karşıdan esen sert rüzgara karşı daha kolay ilerlemek için Kerem ne yapmalı? Daha dik oturarak etrafı izlemelidir. Hayır. Bisikletin üzerine eğilerek küçülmelidir. Evet. Yüzey alanını küçültmesi lazım Kerem'in. Bağlam temelli soru 2.
Okulun parlak ve kaygan mermer merdivenlerinden çıkıyorsun. Hemen ardından okul tiyatrosunun hazırlıklarına yardıma gidiyorsun. Ağır bir sahne dekorunu hareket ettirmekte zorlanıyorsun. Fen dersinde ise en uzağa gidecek kağıt uçağını tasarlaman gereken bir yarışma var. Ders bitiminde ise okul gezisine katılarak ön kısmı V şeklinde olan bir tekneye biniyorsun. Evet, bize bir tane metin vermiş. Okulun kaygan merdivenlerinde güvenli inip çıkmak için ne yapılmalıdır? Düşmemek için sürtünmeyi arttırmak lazım. Merdivenleri sabunlu suyla daha çok ıslatmak. Yani bu sürtünmeyi azaltır. Dolayısıyla olmaz. Merdivenlere pürüzlü kaydırmaz bantlar yapıştırmak. Evet, cevabımız bu olur. Tiyatro sahnesindeki ağır dekoru daha kolay hareket ettirmek için hangisi yapılmalıdır? Şimdi dekor ağırsa sürtünmeyi azaltman lazım. Ne yapabilirsin? Dekorun altına tekerlek takabilirsin. Dekorun üzerine ağırlık eklemek. Bu daha da arttırır sürtünmeyi. Yanlış. Zemine kalın halı sermek daha da arttırır. Yanlış. Dekoru zemin üzerine iyice bastırmak. Bu daha da arttırır. Yanlış. Dekorun altına pürüzsüz bir branda serip brandayı çekmek. Evet, yani bu da olur. Yani brandanın üzerine dekoru koyup brandayı çektiğinde daha rahat gelecektir. Burada cevap da D seçeneği olur. Kağıt uçağı etki eden hava direncini azaltarak uçağın daha uzağa gidebilmesi için uçak nasıl tasarlanmalıdır? Uçak nasıl tasarlanmalı arkadaşlar? Uç kısmının sivri olması lazım hava direncini yenmesi için. Evet. Gövdesi kısa, uç kısmı küt. Yani düz olsun diyor. Olmaz. Uç kısmı geniş. Olmaz. Kanatlar aşağı doğru kıvrık ve düzensiz. Olmaz. Uç kısmı sivri. Evet, gövdesi düzgün katlanmış olur. Teknenin su içindeki hareketini kolaylaştıran gövdenin V biçiminde olması neyi azaltır? Suyun içinde V şeklinde olması su direncini azaltır tabii ki. D seçeneği. Ha, bir de şunu da söyleyeyim. Gemi ve tekne gibi suda ilerleyen araçlara hem hava direnci etki eder hem su direnci etki eder. V şeklinde tasarlanması hem hava direncini azaltır hem de su direncini azaltır. Bağlam temelli sorularımız da bitti. Değerlendirme testine geldik. Genellikle cisimlerin hareketine ters yönde etki eden kuvvete sürtünme kuvveti denir. Evet, doğru. Hareket halindeki bir topun zamanla yavaşlayıp durmasının sebebi sürtünme kuvvetidir. Evet, doğru. Sürtünme kuvveti bütün yüzeylerde aynıdır. Böyle bir şey söylemek mümkün mü? Hayır arkadaşlar. Yanlış. Soru 4. Sürtünme kuvveti hareketi yalnızca zorlaştırır. Bunun cevabı yanlış olur. Çünkü sürtünme kuvveti hareketin gerçekleşmesi için de gereklidir. Yani zorlaştırır doğru ama hareket için de gereklidir. Buradaki yalnızca ifadesi yanlış olmuş.
Verilen örneklerden hangileri sürtünme kuvvetinin olumlu etkisine örnektir diyor. Ayakkabıların yıpranması olumsuz. Araçların güvenli mesafede durabilmesi olumlu. Yağlanma işlemleri yapılmayan kapıların gıcırdaması olumsuz. Balıkların pullarının kaygan olması, bu da sürtünme kuvvetinin olumlu etkisine örnektir. İki tane doğru olur burada. İki tane yanlış olur. Soru 6. Verilen görselleri inceleyerek aşağıda verilen bilgilerin doğru olanları işaretleyiniz diyor. Halı zemin fayans zemine göre daha az pürüzlüdür. Yanlış. Halı daha pürüzlüdür. Fayans zemin halı zemine göre daha az pürüzlüdür. Doğru. Halı zemine etki eden sürtünme kuvveti fayans zemine göre daha fazladır. Doğru. Halı zeminde duran kutuyu hareket ettirebilmek için en küçük kuvvet fayans zeminde duran kutuyu hareket ettiremez diyor. Yanlış. Çünkü halıda bir cismi hareket ettirecek kuvvet fayansta hayli hayli hareket ettirir. Fayans zeminde duran kutuyu hareket ettirebilecek en küçük kuvvet halı zeminde duran kutuyu hareket ettirebilir. İşte bu belli değil arkadaşlar. Bu belli değil. Çünkü tamam, fayans zeminde duran bir kutuyu hareket ettirebilirsin. Çünkü fayans zeminin sürtünmesi az. Onu hareket ettirebilecek en küçük kuvvet halı zemindeki duran bir kutuyu hareket ettiremez. Çünkü halıda sürtünme daha fazla. Soru 7. Yukarıda aynı cisim farklı yüzeylerde hareket ettirilirken uygulanan kuvvetlerin ölçümleri dinamometre ile gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki seçeneklerden hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Şimdi şekle baktığımızda A yüzeyinde dinamometre 2 bölme olmuş. B yüzeyinde 3 bölme inmiş. C yüzeyinde 4 bölme inmiş. Aynı cisim, aynı dinamometre ama farklı miktarlar okunuyor. Sebebi yüzeylerle ilgili. O zaman en fazla zorlandığı C yüzeyi, sürtünme en fazla C'de, en az da A'da oluyor. En büyük sürtünme kuvveti C diyor. Doğru. Cisim ile A yüzeyi arasında oluşan sürtünme kuvveti B yüzeyi arasında oluşan sürtünme kuvvetinden fazladır. Yanlış. B'ninki daha fazlaydı. Bakın çünkü 3 birim aşağı inmiş. Cisim ile yüzeyler arasındaki sürtünme kuvvetinin ilişkisi A küçüktür, B küçüktür, C. Evet doğru. Yani en az sürtünme A'da, sonra B'de, sonra C'de. Doğru. A yüzeyinin cam zemin olduğunu düşünürsek B yüzeyi halı zemini olabilir diyor. Evet olabilir. A yüzeyi çünkü en az sürtünmeye sahipti. C'de en fazlaydı. Bu örnekte uygun oluyor. Bu şekilde arkadaşlar.
Evet, puanımız da 100. Buradan çıkış yapabiliriz. Şimdi ünite ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bol bol not almışsınızdır. Anlamadığınız konuları tekrar tekrar dinleyerek ve soru çözümlerine tekrar tekrar bakarak kalıcı hale getirebilirsiniz. Diğer ünitelerde görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiyseniz ve kanalıma abone olduysanız zaten teşekkür ederim. Ama bunları yapmadıysanız da bunları yapın. Çünkü bunlar da biraz beni motive ediyor yani. Çünkü ben buraya çekip atıyorum. İzlenme yoksa, beğeni yoksa ben neden çekip atayım yani? Biraz da o açıdan düşünün. Başka bir amacımız yok yani. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.